Geldiğini duydum, açsındır diye bir şey hazırlattım.
Sağ ol. Otursana.
Bir şeye mi canın sıkkın? Paylaşmak ister misin?
Evet.
Evet. Seni dinliyorum.
Özlem. Bizim seninle aramızda özel bir şeyler var. Ama
Ama
aması şu, içinde bulunduğum şartlar ve durum maalesef bu yakınlaşmaya uygun değil.
daha net konuşur musun lütfen? Bir anlaşmamız vardı seninle. Birbirimizden hiçbir şey saklamadan her şeyi açık açık konuşabilecektik.
Malum, İlyas amcam içeride. Ve ailemin sorumluluğunun büyük bir kısmı benim üzerimde. Bu durumda görüşmememizin daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Yani olmayan ilişkimizi sonlandırmak mı istiyorsun?
Öyle de diyebiliriz. Yani başlama ihtimali olan ilişkimizi başlamadan bitirelim diyorum.
Yani buna bugün karar verdin öyle mi? Abim öldü. Amcan vuruldu, ölümden döndü. Bir aydan çok oldu. Bu sabah kalktın ve böyle bir karar verdin öyle mi?
Ben bir süredir düşünüyordum. Ama senin de dediğin gibi ilişkimizin adı konmasa da benim sana bu açıklamayı yapmam gerekiyordu. Bu yakınlaşma bizi iyi bir yere götürmeyecek diye düşündüm bu sabah.
Sen Meltem'le birlikte mi oldun? İstediğim cevabı aldım ben. Mazeret uydurmana gerek yoktu. Nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.